Sevgili izleyicilerimiz, hemen hemen birçoğumuzun aslında hayatında hayvan dostlarımız da yer alıyor. Bazen onların konforu için de bizim sağlığımız için de eğitimler şart olabiliyor. Bizler de bugün köpek eğitmeni Çağdaş Sincer'le birlikteyiz. Kendisinden çok önemli tüyolar alacağız. Nasılsınız Çağdaş Bey?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Ee, bir kere çok enerjik, sıcak bir meslek sahibisiniz.
Evet.
Ee, hayvan dostlarımızla birlikte çok önemli işlere imza attınız bugüne kadar. Hikayeyi biraz sizden dinleyebilir miyiz Çağdaş Bey?
Şöyle açıkçası ben iki bin yedi yılında e, köpek korkum vardı ve Rottweiler ırklarından, büyük köpeklerden çok korkarken ben neden korkuyorum derken bir düşündüm ne yapabilirim diye köpek eğitmeni olmaya karar verdim. Korkumu yenmek için köpeklerle iç içe olurken bir anda bir baktım ki köpek eğitmenliği yapmaya başlamışım ve profesyonel anlamda iki bin yılında bu işe başlamış oldum.
Siz aslında bir taraftan da köpek psikoloğu olarak anılıyorsunuz. Bunun başlıca sebebi nedir?
Bunun sebebi şu, on beş yıldır e, yaptığım e, çalışmalarda son yedi yıldır aslında insanların itaat dersi adı altında problem yaşamadığını, evin içinde problem yaşadığını, havlama, tuvalet eğitimi, köpeklerin yalnız kalma problemlerinin aslında insanları üzdüğünü keşfederek ve bu problemlerin de aslında insandan kaynaklı olduğunu keşfederek köpeği değil aileye eğiterek ilerlemeye karar vererek Türkiye'de bir uygulama ilk yapan hoca oldum.
Evet, isminiz her ne kadar köpek psikoloğu veya eğitmeni olarak anılsa da siz öncelikle köpeklerin ebeveynlerini eğitmiş oluyorsunuz. Biraz bu eğitim sürecinden de bahsedelim.
Şöyle ki aileler problem yaşadığında beni ararlar. Ben de evlerine giderek tüm şehirde gezerek problemi yerinde keşfederim ve sunumumu öyle bir yaparım ki aileyi tamamen eleştiren bir sistem ve aileye üç saatte ne yapması gerektiğini güzel bir dilde anlatarak on beş yılda takibini yaparak köpeğini düzeltmesini sağlarım. Çünkü bütün problem insanların köpekleri insan gibi yaşatmasından kaynaklı başlar.
Evet, aslında hayvanseverler ve besleyenler bilir, onlar bizim çocuklarımız.
Evet.
Dolayısıyla çocuklarımızın da hem kendi konforları için e, bu eğitimler maalesef şart. E, ama onları üzmeden, yaralamadan yapmak gerekiyor. Burada da en büyük handikap galiba e, idrar eğitiminde başlıyor.
Evet.
Burada bilinen yanlışlar üzerinde biraz durmak istiyoruz.
Şöyle ki tuvalet eğitiminde son yıllarda pet eğitimi diye bir eğitim sistemi çıkardılar. Aslında bu çok yanlış bir sistem. Bunu Türkiye'de yanlış olduğunu iddia eden tek hocayım. Neden? Çünkü köpekler petle halı ayıracak zekaya sahip değiller. Ve pet kullanan aileler köpeklerini aslında evime tuvaletini yapabilirsin diye empoze ederler ve köpek aşı bittikten sonra dahi köpeklerin sokağa çıkma evresi başlar ve sokağa tuvaletini yapsa bile eve yapmaya devam eder. Bu pet eğitiminin yanlış olduğunu insanlara anlatmaya çalışıyorum.
Evet, gerçekten bu çok dikkat çeken bir şey. Bunca program yaptık, bunca senedir ben ilk kez duyuyorum böyle bir şeyi. Birçok izleyicimiz de keza ilk kez duyduğuna eminim.
Evet.
Ee, bunu nasıl keşfettiniz peki?
Bu nasıl keşfettim? Ee, yaklaşık dedim ya dokuz bine yakın köpek eğittim. Aileleri çok iyi analiz ettim. Ee, ve kafa yordum. Dedim ki köpekleri evinize işitirseniz, çişini yaptırırsanız, tuvaletini yaptırırsanız köpek otomatikman sizi ciddiye almaz. Çünkü köpekler tuvaletini yaptığı alanda burası benim diye değerlendirip, burası benim bölgem diye değerlendirip aileye e, yaşadığı evi dar eder.
Evet.
Çünkü köpekler idrar yaptığı yerde bölgesel egemenlik yaşarlar ve aile bu örtüyü sererek evime tuvaletini yapabilirsin diyerek otomatikman zaten sahip kavramının gelişmesini engellemiş olur.
Mesaj vermiş oluyor.
Yani aile hatalı burada.
Peki doğru metotlarda ilerlemek için ilk yapacakları şey ne olmalı?
Bir köpek sahibi bir kere köpeğini aldığı ilk günden itibaren hemen bizim gibi uzmana ulaşmalı ve daha ne yapacağına karar vermeden bizden eğitim almalı ki bu süreci iyi kontrol altına alabilsin.
Çağdaş Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok donanımlı güzel bilgiler paylaştınız bizimle. Son olarak neler eklemek istersiniz?
Son olarak insanlar köpeklerini aldığı gibi bize ulaşsınlar çünkü en ufacık yapacakları hata onlara pahalıya mal olabilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir'de Çağdaş Sincer'in konuğu oldu. Kendisine çok teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.